Evet, şimdi geldik cem-i takdim ve cem-i tahir. Cem-i takdim ne? Cem-i tahir ne? Cem-i takdim cem etmek, takdim öne almak, cem-i tahir cem toplamak, birleştirmek, tahir ertelemek. Yani ya ikindiyi öğleye takdim edeceksin ya da öğleyi ikindiye tahir edeceksin, erteleyeceksin. Diyelim mesela siz saat on ikide yola çıkıyorsunuz. Gittiniz otogara. Yolculuğunuz İstanbul'a veya Ankara'ya veya Diyarbakır'a veya Mardin'e. Diyorsunuz ki bu otobüs ikindiye kadar durmayacak. E saat on ikide ezan okunmuyor. Öğle vakti girmiyor. Saat on iki buçukta diyelim öğle vakti giriyor. Siz düşünüyorsunuz ya ben şimdi binsem bu arabaya durmayacak. Durmazsa fıttırırım. Kendimden geçerim. Kanım beynime fışkırır. Ya şoförü döveceğim ya da kılmak zorundayım. İşte İslamiyet bize ne yapıyor? Kolaylık sağlıyor. Ve diyorsunuz ki saat on iki buçukta öğlen okunuyor ama on ikide otobüs hareket ediyor. Ve hakkınız yok bütün yolcuları beklettirmeye. Hakkınız yok. O zaman ne yapacaksınız? Otobüse bindiğinizde niyet etmeyeceksiniz. Öğle vakti girdiğinde, bakın öğle vakti girdiğinde niyet ettim öğle namazını ikindi namazına cem-u tahir etmeye. Tamam mı? Şimdi şartlarına geleceğiz. Cem-u takdim yaparsak üç şartı vardır. Ben Arapça okumayacağım. Maksat anlayın diye, tamam mı? Üç şartı vardır. Birinci şartı, diyelim cem-u takdim yaparsanız, yani öğleyi ikindi alırsanız veya yatsıyı akşama alırsanız, yani öne alırsanız, bakın sabah namazının cem-u takdimi, cem-u tahir yoktur. Sadece öğle ve ikindi kardeştir. Akşam ve yatsı kardeştir. Yani siz akşamı öğleye alamazsınız. Ve ikindiyi akşama alamazsınız. Ya ikindiyi öğle alacaksınız, ya öğle ikindiyi alacaksınız. Ya akşamı yatsıya alacaksınız, ya yatsıyı öğleye alacaksınız. Tamam mı? İlk önce öğle namazını kılacaksın. Cem-i takdim yaptığında ilk şartı budur. Veya yatsıyı akşama aldığınızda ilk önce hangisini kılacağız Ali abicim?
Akşamı kılacağız. Tamam mı?
Takdim var Seyda.
He?
Takdim ne var?
Takdime. Takdimse önce, hangisi önceyse onu kılacağız. Tamam mı? İlk şart bu. İkinci şart, siz namaza başlarken namaz bitimine kadar vaktiniz var. O anda kalpten diyeceksiniz ki niyet ettim ikindiyi öğleye takdim etmeye, kalpten bunu geçireceksiniz. Veya niyet ettim yatsıyı akşama takdim etmeye. Yani bu niyeti namazın içinde yapacaksınız. Ama dille değil, kalpten, içten. Namaz dışında yapsanız olmaz. Anlaşıldı mı?
Evet.
Tamam. Üçüncü şart ise, diyelim siz öğleyi kıldınız, aman gideyim bir çay içeyim, yemek yiyeyim, sonra ikindiyi kılayım diyemezsiniz. Yani ikisinin arasında uzun bir fasıl, uzun bir vakit olmayacak. Öğleyi kıldınız, hemen ardından ne yapacaksınız? İkindiyi kılacaksınız. Akşamı kıldınız, hemen ardından yatsıyı evet kılıyorsunuz.
Evet. Arka arkaya.
Tamam. Şayet uzun bir fasıl girerse ikinci namazı kendi vaktine tehir etmek bu sefer vacip olur. Yani o yüzden hemen kılın ki günaha girmeyin, size vacibiyet olmasın. Evet. Cem-u tahirin şartları ne? Cem-u tahirin şartları cem-u takdimin şartları gibi değildir. Yani cem-u tahir yaptığınızda bunu namaz vakti girdiğinde yapmanız lazım. Bu bir. İkincisi, bunun namaz içinde söylemenize gerek yok. Üçüncüsü, cem-i tahir yaptığınızda diyelim siz ikindiye tahir ettiğinizde ikindi eve vardınız veya gireceğiniz yere vardınız diyelim. O zaman ister ikindiyi kılın, ister öğleyi kılın, fark etmez.
Eve vardığında.
Heh, yani diyelim eve vardın, cem-i tahir yapmışsın. Yani öğleyi ikindiye tahir etmişsin. Kadir, Mahmut. Tamam mı? Eve vardın, baktın ki evin de camiye yakın diyelim. Veya eşin de namaz kılmamış. Siz ilk önce ikindi kılabilirsiniz cem-i tahirde. İlk önce öğleyi kılmanız diye bir şart yok. Ve ilk önce yatsı kılabilirsiniz.
Sonra akşamı kılırsınız. Böyle bir sıralama yok. Tamam inşallah. Bu da böylece bunu öğrenmiş olduk. Bu cem-i takdim, cem-i tahiri çoğumuz bilmiyoruz. Size, şimdi size böyle anlatınca çoğunuz anladınız değil mi?
Evet abi.
Evet. Tamam inşallah. O yüzden cem-i takdim ve cem-i tahir Şafii mezhebinde bir ruhsattır. Azimet değildir. Hocam o ne? Ruhsat yani bir izindir. Azimet mecburen onu kılman lazım. Zaten Hanefi'de cem-i takdim, cem-i tahir sadece haçta var. Yüce Rabbim bizleri bu ibne mahrum eylemesin inşallah. Yüce Rabbim sizleri, bizleri her türlü beladan, musibetten muhafaza eylesin. İlâ şerefin Nebi aleyhissalatu vesselam aleyhi ve ashabi ve ümmetihi. El Fatiha.